Gel abi. Gel abi. Gel. Gelme daha gelme. Beni ezeceksin. Gelme. Daha nereye geliyorsun? Bakıyorum. Biraz git. Git diyorum, ne geliyorsun? Tamam. Bakayım. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Ben yeni görevliyim burada.
İyi, kolay gelsin.
He, sağ ol abi. Buralarda işte arabaların parklarıyla ilgili ben bakıyorum. Ben buralara geldim böyle arabaları park ediyorum.
İyi. İyi, kolay gelsin.
Ondan sonra sağ ol abi, nereye gidiyorsun ya, gelmişsin daha. Bakacağım bir saniye daha arabayı ne kadar park ettin. Bu arabayı buraya yanlış park ettiysen bunun cezası var.
Neyine bakacağım? Ne cezası?
Düzgün park etme yasası çıktı, bilmiyor musun geçen gün meclisten?
Sen... Yok, haberim yok.
Bilmiyor musun? Abi ne öyle dövecek gibi bakıyorsun.
Haberim yok.
Karatedeki en...
Elini, elini indir, öyle konuş.
Tamam indiriyorum ya. Karatedeki e, en değerli, en zor kuşak hangisi?
Siyah kuşak.
Siyah kuşak. Biliyor musun sen siyah kuşak?
Biliyorum, çok iyi biliyorum.
Biliyorum. Niye?
Tekvandocuyum ben.
Ne? Abi tekvandocu. Hareketler var mı sizde de abi?
Var birkaç hareket var.
Var değil mi hareketler?
Var.
Abi ne iş yapıyorsun?
Tekvandocuyum.
Tekvandocu, başka işin yok mu ya sen geleni gideni dövüyor musun?
Yok. He.
He he. Geleni gideni dövüyorsun. Ne gülüyorsun abi? Dur ya, bakacağız şimdi.
Hasta mısın? Hasta mısın sen? Neyine bakacaksın? Evime gideceğim, evime.
Gel abi. Santimine bakacağım.
Neyin santimine bakıyorsun sen?
Bakayım.
<laughs>
Bir de şuradan bakacağım.
Belediye mi koydu seni buraya?
Abi evet, yirmi dört santim, on beş santim girmen gerekiyordu.
Neye on beş santim girmem gerek?
Biner misin? Geç abim. Bin abi. Biraz daha yanaştır.
Sen pilli falan değilsin değil mi? Gerçeksin.
Ben gerçeğim.
Gerçek.
Abi ne yapıyorsun?
Yok, seni kontrol ediyorum.
Abi bir daha binip biraz daha şey yapar mısınız?
Ne yapacağım ya?
Binip bir daha bir...
Beş dakika işim var. Eve gidip geleceğim.
Beş dakika olmaz. Beş dakika olmaz abi, bak görevlim bak. Ne yazıyor burada?
Tamam.
Dursun durduran.
Tamam, tamam.
Dursun durduran adam.
Tamam, tamam.
Hadi.
Geri mi alayım?
Biraz geri al, iyice yanaş.
Tamam.
Hadi.
Ondan sonra bırakıyorsun değil mi beni?
Bakarız. Dur. Çok güzel. Şimdi bakayım.
Çok mu iyi?
kırk altı olmuş. Bir daha git ileri. Dur. Bakıyorum. elli dört olmuş. Biraz daha git.
İşim var, gücüm var bak.
Abi ne olacak yani ya?
Tamam mı?
Tamam.
Tamam, bitti mi?
Bir dur abi gel. Bak. Boşluğa bak. Bu ne abi?
<laughs> Sen tamam demedin mi şimdi?
Abi baksana boşluğa. Al hesaplasana bir bak.
Sen ölçmedin mi?
Ölç.
<laughs> Neyi ölçeyim?
Neyi ölçeceksin aradakini? Abla geç. Bir ölçsene aradaki mesafeyi. Sana diyorum on beş santim diyorum.
Kaç?
Tamam, on dört olmaz mı?
Bakıyorum.
on dört.
on dört.
Bir santim de benden olsun.
Helal olsun. Senden olsun. Teşekkürler abi.
Benden olsun. Tamam.
Sağ olasın. Maşallah.
Ne oldu?
Çok güzelmiş.
Sağ ol.
Evli misin?
Evliyim.
Yengeye selam söyle ha.
Aleykümselam.
Çocuk var mı?
Yok.
Çok severim. Çocuk yapsanıza. Dursun koyun ha çocuğum.
Zamanı gelirse olacak.
Beni sevdiysen Dursun koy çocuğuna.
<laughs> Allah yazdıysa basacak.
Abi yok. Yo, ciddi söylüyorum abi ya.
Saatten sonra.
Dursun diye. Şişt, abi.
Hadi hadi.